Aşımız cimcik, suyumuz incik, işimiz çinicilik. Hadi engali, geli geli ven şincik diyoruz.
Günaydın. Yağmurlu bir geceydi <laughs> yine. Gök gürültü, sağanak yağış ama keyifliydi.
Evet.
Çok güzel bir ev gerçekten. Gidiyoruz. Uyku tulumları da çocuğumuz gibi her yere bizle geliyor. İkisini birleştirsen bir çocuk boyu eder. Ay. Bungalovların orada bir de e, restoran var. Yine belediyeye ait. Yavaş. Nasıl gezeceğiz aşkım? <laughs>
Çok yağmur var. Bizim gezilerimizin yağmuru hiç bitmiyor arkadaşlar. Kütahya'ya gelin. Kütahya güzel.
Güzelmiş ya. Vallahi biz sevdik.
İnsanı da güzel yani. Bizim denk geldiğimiz insanlar güzeldi.
Müze müze gezeceğiz artık dedim. Ne yapacağız?
Arkeoloji müzesi. Dün girememiştik. Evet. Arkadaşlar bu lahit daha önce soyulmuş ve sonra da işte bazı yerleri zarar görmüş. Sonrasında müzelere gelmiş bir lahit. Kapağını büyük ihtimalle kırmışlar. Sonra da içinde ne varsa almışlar.
Çini Müzesi'ndeyiz. Bu müzenin girişi ücretsiz. Arkeoloji Müzesi de çok yakın. Ulu Cami'nin hemen yan tarafından. Burayı bulabilirsiniz. Çok güzel değil mi renkler?
Aynen, İznik çinisinin renkleri çok güzelmiş.
Çok güzel. Kırmızı fazla burada. Burada Atatürk portresi oluşturulmuş ve Atatürk'ün yüzünün olduğu kısımda Atatürk'ün gençliğe hitabesi yazılıyor. Fuat Gürel yapmış. Çok güzel.
Görüntü almıyoruz. Görüntü almıyorum kapıyı.
Sizi ilgilendirir mi beyefendi? <laughs>
Görüntü almıyorum.
Seni şikayet edeceğim. CİMER'e yazacağım.
Germiyan sokakta geziyoruz. Burada hep sanat galerileri var, kurslar var. Bazı restoranlar da var sanırım. Bu tarzda restore edilmiş evler var.
Pazar günleri gelsinler mi?
Pazar günleri gelmesinler <laughs> çünkü çoğu yer kapalı. Ya da bugün yağmurlu olduğu için mi bilmiyorum. Geç açacaklar belki de. Sıtkı Olçar Çini Müzesi. Yağmur azaldı. Biraz daha rahat geziyoruz.
Herkese merhabalar. Güzel bir insanla tanıştıracağım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hem şehrimize hem müzemize şeref verdiniz.
Hoş.
Bir kuşun gözünden diyoruz işte, YouTube kanalına üye olmayı unutmuyoruz. <laughs> Evet, burası bugün dünyaca ünlü Sıtkı Olçar Çini Müzesi. UNESCO Yaşayan İnsan Hazinesi ödülünü alan Çini ve seramik sanatçımız Sıtkı Olçar iki bin on yılında vefat ediyor efendim. Onun anısına açılmış bu müzede siz takipçilerimizi bekliyoruz. Ne diyoruz? Aşımız cimcik, suyumuz incik, işimiz çinicilik. Hadi engali, geli geli ven şincik diyoruz.
He.
Biz de bir tane alabilir miyiz abi?
Buranın haşhaşlı pidesi. Bir de köy ekmeği. Kolay gelsin. Buranın haşhaşlı pidesi ve köy ekmeği meşhurmuş. Hani
Aslında Neşe Fırını'nda meşhurmuş. Neşe Fırını.
evet, Neşe fırını meşhurmuş burada. Bizi oraya yönlendirmişlerdi ama pazar olduğu için açmıyorlarmış. Haşhaşın tadına bakalım. Bayağı da büyük bir şey.
Hmm.
Güzel mi?
Sıcak.
Sıcak, evet, o yüzden hemen açtım. Tam çayla yemelik. Öyle bir şey.
Bayağı güzel.
Pazar günü her yer kapalı olunca müzedeki abi bizi buraya önerdi. Burası sanayinin içinde Köfteci Hayrettin olarak geçiyor. Navigasyon biraz yanıltıyor. Bir yan sokağa götürüyor sizi. Küçük salaş bir yer. Bakalım. Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Köftelerinizi nasıl alırsınız?
Nasıl var?
Sade, yoğurtlu, bir, bir buçuk.
<laughs> Buraya özgü böyle önerdiğiniz hangisi var
İkisi
İkisi de
mı?
de güzel.
güzel.
O zaman şöyle yapalım. Bir sade bir yoğurtlu alalım.
Tabii.
Bakın size şimdi çekeceğim telefonumu. Dur aşkım. Sabret.
Çabuk ol.
Hmm.
Nasıl?
Çok güzel.
Bayağı iyi. İnce. <clears throat> Ama çok lezzetli.
Vallahi ben çok beğendim. Helal.
Sosu da güzel, ekmek de güzel. Köfte zaten çok lezzetli.
Çok lezzet birleşimi yani. Ve hepsi ağzında eriyor resmen.
Bayağı iyi.
Ay şimdi iyi ki gelmişiz.
Biz yiyelim. Yavaş yavaş lezzet serüveninin son duraklarını geziyoruz.
Ama bu gerçekten çok güzeldi.
Köfteci Hayrettin. Biz çok beğendik. Fiyat var ya, bedavadan biraz pahalı arkadaşlar. iki yüz seksen lira. Nasıl ya? Oğlum.
doksan lira yani bir
Aynen öyle. Dönerden daha ucuz. Çiğ köfte fiyatına köfte mi olur ya? Şunlara baksana aşkım.
Çay bardağı.
Aa, çok güzel.
Evet.
Çay bardağına bak. Bu çok güzelmiş ama.
Evet.
Çok çabuk kırılır mı bunlar?
Ya çok o kadar narin değil. Yani çini gibi değil.
Aizona Antik Kenti'ndeyiz.
Ay yüz on ay.
Aizonai. Roma Köprüsü'nden geçiyoruz. <laughs> Navigasyon bize biraz yanlış bir yerden soktu ama buradan da giriliyormuş. Hava da böyle oldu bir an. Bu tarafta. E burada bir din ev var. Dam var. Kümes var. Tarihi tavuklar. Biletle giriyorsunuz. İşte zaten müze kart altmış T L. Onu öbür müzede almıştık. Efes gibi bir tapınak sizi karşılıyor. Böyle yemyeşilin arasında çok güzel görünüyor ama arkada da bulutlar.
Değil mi? Çinli şansımıza yağmur dindi.
Evet, güneş açtı ama bu bölge o kadar soğuk esiyor ki. <laughs> Buz gibi. Ha, bayağı güzel ya. Vallahi. Ha.
Bu ne lan?
Bu kadar mı?
Hani ya?
Bu kadarmış.
Antik tiyatro falan varmış. Nerede onlar?
He evet. Şu yanda da bir şeyler var. Anlamadım.
Allah Allah.
Aa, şunlara bak. Ne garip. Suda kalmışlar bunlar. Ha, bunlar da silinmiş ki. Bir de antik tiyatro olduğunu söylemişlerdi. O bu bölgede yok. Şurada da bazı antik yapılar var. Belki o taraftadır.
Dünyanın ilk borsası Aizanoi'de. Taşlarla borsa yapıyorlarmış. İnekler de bayağı heybetli yalnız ha. Biz öğrenci değiliz. Balıkesir'de yaşıyoruz.
Bu tarafta gezilecek şeyler var mı?
İşte. Bilemedim ya. Burada yönlendirme yok, bir şey yok. Garip yani. Burada bir şey var yani. Kaos var. Ne olduğu belli değil. Ne bileyim. Ben beğenmedim arkadaşlar, söyleyeyim ya. Bilgilendirme yazıları silinmiş. <laughs> Dümdüz taşlara baka baka yürüyorsunuz yani. Yani mesela burada bir figür var. E buraya koymuşlar işte. Parke taşı gibi. Gelirken uğrayın. Sırf buraya için gelinir mi? Muamma. Ya bir tane tapınak var işte aşkım.
Buralardan geçiyorsanız bu tapınağı görmek için uğrayabilirsiniz.
Korkma lan.
Nasıl geliyor? At gibi koşuyor. Benim bildiğim kazı alanları çevrilir. Hatta orayı göremezsin bile yani.
Senin bildiklerinden değil yani.
Böyle.
Bu başka bir dünya. Aşkım saldırırlar mı? Komut veriyor biri de. <laughs> Ne güzel yürüyorlar.
Kütahya gezimizin sonuna geldik. Bizim için dolu dolu geçen iki gündü.
Evet.
Ve beklentimizin üzerinde çok keyifli <laughs> geçti. İyi ki gelmişiz.
Sanki bir haftadır geziyoruz gibi.
Evet, yani iki güne bayağı bir şey sığdırmış olduk.
Aynen.
Gezebildiğimiz, yiyebildiğimiz her şeyi yedik. Ee, videomuzun da sonuna geldik.
Destekleriniz bizim için önemli. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.